Buyurun.
Sayın basın mensupları, bizlere bu imkanı sağlayan, siz değerli basın mensuplarıyla birlikte bir araya, bir araya getiren Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı Sayın İsmail Kumru'ya ve ekibine çok teşekkür ederim. Ben Orhangazi Mahalle Muhtarı Hüseyin Erdemir. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Eskişehir İnönü Aşağı Kusmuk Köyü'nde doğdum. İlk ve ortaokulu köyümde okudum. Liseyi Kılıcıoğlu Lisesi'nde Halkla İlişkiler bölümünü bitirdim Anadolu Üniversitesi'ni. Yaklaşık yirmi, yirmi sekiz sene kredi yurtlarda koruma güvenlik memuru olarak çalıştım. Şimdi muhtar oldum. Evliyim. İki kız bir oğlum var. Orhangazi Mahallemiz bin dokuz yüz elli tarihinden sonra Karabayır olarak kurulmuş. Daha sonra Ömür Mevkii ve Kar-, Bağlar Mevkii olarak Orhangazi Mahalle adını almış. Mahallemiz Eskişehir, Kütahya Ka-, Karayolu üzerinde, Porsuk Çayı ve tren yolu kenarında ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk fethettiği Karacahisar Kalesi'nin karşısında. Eskişehir'in en fazla oksijeni bol ve yeşil alanlarıyla, e, temiz insanlarıyla ve asayişin az olduğu bir mahalle. Mahallemizde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin Park Bahçeler Müdürlüğü, eski Daire Başkanlığı, Hava Üst Komutanlığı, Orman Fidanlık Müdürlüğü, Polis Atış Poligonu, AFAD İl Müdürlüğü gibi bazı kurumlar bulunmaktadır. Eskişehir halkı yaz aylarında en fazla rağbet ettiği piknik alanlarına sahip Yunus Emre Parkı, Regülatör, Botanik Park, Orman Fidanlık ve Müzözü Göleti bulunmaktadır. Orhangazi Mahallemizin bazı sorunları var. Gençlerimize yönelik spor sahaları ve oyun alanları yok. Yaşlı insanlarımızın vakit geçireceği yeme, içme, sohbet gibi çok amaçlı salonlara ihtiyacı var. Mahallemizde meslek lisesi ihtiyacı var. Sokak ve kaldırım taşları bozuk. Hepsi yenilenmesi gerekiyor. Petek evler ve bağlar arasında bir karayolumuz var. Çok yoğun kullanılıyor. Bu yol çok, e, toz oluyor, çamur oluyor. Asfaltlanması gerekiyor. Mahallemiz şehir girişinde karayolu ve tren yolu ve şehir için, e, şehrimizin ve mahallemizin güzel görünmesini hepimizin görevi. Yani burası bizim Orhangazi Mahallesi şehir girişi olduğu için Şehire bir katma değer katması gerekiyor. Yani düzgün olması lazım. Otobüs durakları yanlarına bank, çöp kovaları, izmarit kutuları, büyük vazo veya saksı içinde yeşil bitki. Cadde üzeri aydınlatma lambalarının dekoratif. Şehir girişi güzel görünüm kazanması gerekiyor. Bir de eski eskinin su depo alanı var. yetmiş beş dönüm bir alan. Biz buraya seyir tepesi yapmak istiyoruz. Büyükşehir de istiyor bunu. Yani çok şehrin tam e, güzel yerinde. Şehrimize değer katacaktır. Piknik alanlarına, yol kenarlarına, otobüs duraklarına, kısacası yerlere çöp atmasından ben çok rahatsızım. Yani şehir girişi olduğu için mahallemiz temiz olması lazım. Mahallemiz konum olarak itibariyle dar ve uzun. Yaklaşık dört beş kilometre alan var. Bir tane çöpçümüz var yol kenarında. Bunu az geliyor. İki tane olması gerekiyor. Kırsal mahalle olmamız nedeniyle boş alanlara ve yol kenarlarına moloz atıyorlar. Bundan cezaların artırılması lazım. Özel A T M talebimiz var. Bir tane Ziraat Bankası'nın A T M'si var. Yoğun talep var. Yaklaşık on iki bin nüfusumuz var bizim mahallenin. Bir o kadar da gelip geçen var. Dediğim gibi temin saydığım gibi kurumlarımız var. Ondan sonra sokak hayvanlarından çok şikayetimiz var. Telekom'un yaptığı kazılar var. Bunları tekrar yerine düzgün şekilde yapılmıyor. Bunlar yapılması istiyoruz. Sağlık ocağımızda bir adet diş doktoru ve bir adet göz doktoru olması istiyoruz. Çünkü bizim mahalle uzak geliyor. O talep var. İki tane trafo var, yetersiz. Zamanında atıyorum beş yüz hane yetecek trafo. Şimdi mahalle olmuş bir tane. Üç katlı binalar olmuş. Eskiden tek katlıydı. Trafolar yetersiz geliyor. Elektrik sıkıntıları çok oluyor. Çok şikayetler var. Onların yenilemesi gerekiyor. Ve en önemlisi mahalle muhtarlığımız yok. Sağlık, sağlık ocağının misafirhanesinde kalıyorum orada, yani o şeyinde. Bir tane muhtarlık binası istiyoruz. Odunpazarı Belediyesi'nin Yılmaz Büyükerşen Halk Merkezi var. Orada kreş istiyoruz. Çocuklarımız için hiçbir tane kreşimiz yok. Tüm ve kur, tüm kurum ve kuruluşlarda mahalle halkının desteğiyle şehrimize sahip çıkalım. Oksijeni bol, yeşilliği bol, piknik alanları güzel bir mahallemizi temiz tutalım. Bir de on bir numara dolmuşlarımız var bizim. Bunlar tren garının oradan dönüyordu. Onu şu anda iptal ettirdiler. Halkımız ve dolmuşlar istiyor. Yani bizim için çok iyi olacak. Espark'a gidenler, efendim Ankara'dan gelenler falan çok ulaşım iyi olacak. Bunlar var.
Efendim şimdi mahalleye dolmuş veya minibüs seferi yok mu?
Efendim var da hat kısa.
İster, e, tren garının oradan döndüğü zaman vatandaşlarımıza daha çok hizmet veriyor. Daha güzel olacak. Bunun tekrar geri verilmesini istiyoruz.
Şu an talebiniz tam olarak nedir? Ne, hangi, nerelerden gitmeli, nereleri gezmeli?
Stadın, eski stadın arkasında kalıyor dolmuş duraklar şu anda. Şeyden, e, tren garının oradan dön, gelirse daha iyi olacak.
Yani Orhangazi gezmesini istiyorsunuz.
Aynen. Zaten Orhangazi'ye geliyor. Tren garının oradan dönerse halkımız için çok iyi olacak.
Es- Eskiden öyleydi, o, o mu değişti?
Evet, iptal ettiler onu.
Mahkeme kararı iptal.
Aynen evet efendim.
Peki muhtarım, e, bitti mi açıklamanız?
Bitti hocam.
Biraz önce bütün mahallenin sorunlarını dile getirdiniz. Bayağı bir sorun var mahallede. Dinledim e, özellikle. Siz bu sorunların çözümü için ilgili belediye, mesela sorumlu olduğunuz belediye, başta olmak üzere diğer kamu kurumlarına başvuru yaptınız mı? Yaptıysanız e, size bir e, sonuç geldi mi? Olumlu veya olumsuz sonuç geldi mi? Burada da e,
Devam teşekkür ederim. Şimdi devam dilekçe yazıyorum. Karayollarına. Karayollarına da yazıyorum. Büyükşehir'e yazıyorum. Belediyelere yazıyorum. Dediğim gibi yani bizim yol kenarında çok çamurlar oluyor, toz oluyor. Bunlar hep dilekçeyle veriyorum. Bazı suçları diğer üzerine atıyorlar. Karayolu diyor ki burada ben çıkamam. Kaldırımdan dışarı çıkamam. Belediye diyor ben oraya yapamam. Ya orada vatandaş yaşıyor. İnsanlar yaşıyor. Yani hizmet olması lazım. Ayrımı yapmadan hizmet edilmesi lazım. Ben mahallemi seviyorum. İnsanlar da yani temiz olmasını istiyor.
tamam
Karayollarının tam talebi neydi? Anlamadım ben orayı.
Ka- karayollarından talebim yol kenarındaki kaldırımlar bozuk.
Karayollarının talebi belediyenin görevi.
o
Şehir şey mahalleye çıkan yollar var. Tali yollar. Tali yolların kenarları bozuk. Buralar yapılması lazım. Haftada bir yollar süpürülmesi lazım. Bazı yerlerde duraklarımız çukurda su toplanıyor. Otobüsler geldiği zaman vatandaş üzerine su, çamur sıçratıyor, su sıçratıyor. Bunlar yapılması lazım.
ben, benim demek istediğim şey e, yani e, sorunun cevabı, cevabı şu. E, Cevap olarak şunu almak istedim. Size bu kurumlardan bir cevap geldi mi? Mesela karayolları belediye başvurdunuz. Benim kaldırım sorunum var. Belediye peki geldi mi? İlgilendi mi burayla? Veya atıyorum e, bankamatik dediniz. E, A T M cihazları yok. İlgili bankalardan size bir cevap geldi mi gelmedi mi? Yani benim merak e, merak ettiğim konu bu.
Şimdi hocam işte bankalara, bankanın kendi şahsına değil de şirketler var. O şirketler bankalara ihaleye çıkıyorlar. İstanbul'da üç tane şirket var. Ben bunları dilekçelerimi yazdım, şeylerimi açıkladım. Onlar araştırma yapıyorlar şu anda. Yer de buldum. Şahsın yerini istiyorlar kiralama. Yerini de buldum. Yeri de çok güzel. Merkezi yerde. Sonuç bekliyoruz. Karayolları diyor ki yani şu anda hep tasarruf tedbirlerini öne sürüyorlar. Belediyeler olsun, karayollar olsun tasarruf tedbirleri diyorlar.
Yani yapılırsa iyi olur bizim mahallemiz için.
Peki muhtarlık binası için bir e, talebiniz oldu mu Büyükşehir'e mesela? Bu, bu,
Tasarruf tedbirlerinden dolayı şu anda veremiyorlar. Belediyeye yazdım.
ne gerekçe ne gerekçe ne gösteriyor
Valilikten isteyebilir.
Kaymak.
peki? Gerekçe ne gösteriyor?
İşte dedim ya, tasarruf tedbirleri.
Teşekkür ederim.
Efendim ben Karacahisar Kalesi dediniz.
Tasarruf tedbirleri.
Benim özel ilgi alanıma giriyor. Eskişehir için çok kıymetli bir yer orası ve turizme kapalı. Osmanlı Devleti'nin ilan edildiği yer.
Evet.
Orası için sizce ne yapılmalı?
Oraya valla turizm amaçlı açılması lazım. Şu anda askeriye var orada. Güzel düzenlenmesi lazım. Osmanlı'nın ilk fethettiği kale.
İlk ilan edildi.
İlan edildiği yer. Ve karşımızda Karacaşehir köyü var. İlk hutbenin okunduğu yer.
Evet.
İlk Osmanlı'nın yerleşimi geçtiği yer.
Eskişehir böyle bir avantajı değerlendiremiyor yani.
Değerlendirmiyor. Dedim ya, bizim mahallemiz inan Eskişehir'de tektir. Oksijeni bol. Boğaz olduğu için şehir merkezinde yaprak kıpırdamaz. Bizim mahallemizde güzel bir serinlik vardır.
Var mı başka?
Ha.
Teşekkürler muhtarım.
Bitti.